Yapay zeka kayıp ve bulunanları eşleştirebilir mi? Örneğin New York'taki M T A toplu taşıma sistemi iki bin on sekizden iki bin yirmi üçe kadar on sekiz binden fazla kayıp eşya topladı ve bu süre insanların pandemi için bulundukları yerde barındıkları zamanları da içeriyor. Boomerang, yapay zekanın kaybolan ve bulunanları eşleştirebileceğini düşünüyor. Miami merkezli girişim, kayıp eşyaların resimlerini ve açıklamalarını eşleştirmek için makine öğrenimini kullanan bir yazılım geliştirdi. Spor salonlarından tema parklarına kadar çeşitlilik gösteren müşteriler, kaybettikleri ve buldukları eşyaların resimlerini ve açıklamalarını yüklerken, tüketiciler de kaybettikleri eşya için aynısını yapıyor. Bir eşleşme olması durumunda tüketiciler ürünlerin teslim almayı veya kargoya verilmesini tercih edebilir.